Ve bugünkü hafta ortasının son konuğu bilişim danışmanı Sayın Atif Unaldi. Stüdyo konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, kendisiyle demiştik ki programın başında internet ya da telefon üzerinden benim de çok sinirimi bozan bir konu. İzinli izinsiz, izinli zaten yok da kesinlikle izinsiz pazarlama konusunda konuşacağız.
Çoğunlukla izinsiz. Evet. Evet.
Çok önemli bu konu. İnternet ya da telefon üzerinden gelen izinli izinsiz pazarlama mesajlarını nasıl yok edebiliriz?
<laughs> Biraz buraya nereden geldik? Aslında oradan da başlayarak konuşmak lazım belki.
Başlayalım. Biz mesela izin verdik mi acaba bilmeden?
<laughs> Bilmeden izin verdik mi? Aslında bazen karşılaştığımız anlaşmaların, sözleşmelerin içinde küçük küçük bu konular yazılıyor oluyor. Veya
Tabii onlar normal insanın göremeyeceği şekilde yazılmış oluyor.
evet. Veya alışveriş yaptığınız zaman alışveriş sırasında sizden cep telefonu bilginizi istedikleri zaman büyük bir ihtimalle sizi ona izin vermiş gibi gösteriyorlar.
Vermek zorunda mıyız? Mesela bir fiş alacağız, benden cep telefonumu istiyor. Niçin istiyor?
Vermeyebilirsiniz.
Değil mi? Yok telefonum, kullanmıyorum.
Vermeyebilirsiniz. Numara değişik verebilirsiniz.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani önerilerden birisi. Numara değişikti derken numara değişik derken inşallah birine denk gelmeyen bir numara vermek lazım, öyle bir şey var.
Çok güzel. Yani kandıracağız, kaçış yok. Bir de o var yani. <laughs> Başkalarının ahını almak da var.
Çoğunlukla vermeyi çünkü alışveriş sırasındaki o iyi niyeti ya da iyi durumu biraz siz numara vermemeye kalktığınız zaman sanki kırıyormuş gibi oluyorsunuz ama aslında numara vermek istememek son derece büyük bir hak.
Kesinlikle ben neden orada tanımadığım birine cep telefonumu vereyim?
Evet, evet.
Ben bu işin çok kavgasını yaptım. Neyse, evet.
Yaptınız mı?
Yaptım.
Peki sonuçta neye vardınız? Çünkü pazarlama öyle bir şey ki.
Vermedim. Vermedim. Biz işte ürününüzde bir şey olursa şunu için bunun için falan filan diye yalan söylüyorlar.
Tabii. Yani üzücü olan
Kampanyalarımızdan haberdar edeceğiz diyor. Bir bakıyorum birine bir telefon numarası veriyorsunuz. 15 ayrı firmanın kampanyalarından haberdarım.
evet, evet, evet. Yani ben hasbelkader bir inşaatta hani bir inşaatı gezmek istedim, bir projeyi gezmek istedim. Oraya bir telefon numarası vermiştim. Hafta sonları her inşaat şirketinden neredeyse İstanbul'daki bütün projelerden haberdarım.
İşte bir sektör oluşmuş demek ki. O numaranızı verdiğiniz kişi alıyor bunları aynı zamanda başka firmalara da pazarlıyor diye düşünüyorum.
Çok güzel söylediniz. Tam da aynen böyle oluyor.
Evet.
Şimdi birincisi isterseniz hani öncelikle bu iş buraya nasıl geldi?
Evet.
Nasıl başladı? Ne yapılıyor? Devlet ne yapıyor? Bu konuda bir şeyler yapıyor mu? Mutlaka yapıyor. Onların üzerinden bir gidelim. Arkasından da pazarlamada neler yapabiliriz? Yani biz bunlardan kurtulabilmek için neler yapma imkanına sahibiz? Hangi haklarımız var? Onların üzerinde duralım isterim.
Tamam.
Şimdi İlk olarak nasıl bu noktaya geldi? Şimdi pazarlama dediğimiz şey aslında mantık olarak tabii ki insanlarla iletişim kurmak üzerine kurulu ve iletişimde insanlarla kontak kurmak üzerine kurulu ve onlara bilgileri, projeleri, ürünleri hakkında bilgi vermek üzerine kurulu. Ancak İster istemez bu iş yeni teknolojilerle birlikte çok hızlı yapılabilir noktaya geldi. Mesela cep e-mail aracılığıyla, ilk zaten e-mail ile çıkmıştır. E-mail ile çıkan şeyin ismi de spam'dir biliyorsunuz. Spam aslında Amerika'da bir salam üreten bir şirketin ismidir.
Çok güzel.
Yani bir şirketin isminden kaynaklanıyor. O şirket ilk Türk dünyadaki toplu e-mail atışını gerçekleştirdiği ve bunun üzerinden bir pazarlama gerçekleştirdiği için onun adı verilmiş durumdadır.
Onun adı verilmiş.
Ve biz onu her seferinde anarız. Yani <laughs> öyle de bir geçmişi var. Daha sonra tabii ister istemez cep telefonları da çıkmaya başlayınca cep telefonları üzerinde özellikle SMS aracılığıyla giden mesajlar, e-mailler aynı şekilde devam ediyor. Bir de basılı medyadan gelen bazı mesajlar olabiliyor. Yani cep posta kutunuza düşen bazı zarflar ve şeklinde farklı yöntemlerle farklı şekillerde bir sürü pazarlama yöntemi kullanılıyor. Aslında bu izinli izinsiz pazarlama meselesi de aslında bu noktadan sonra bir yerden sonra pazarlama gurularından birisi Seth Godin diyor ki eğer bu pazarlama işi böyle yapılacaksa 99 yılında artık bu pazarlama konusunda insanların izin alması gerekiyor. Çünkü başkasının posta kutusunu, başkasının cep telefonunu, başkasının telefonunu işgal etmek hakkına sahip değiliz diyor. Ve bunun üzerine ilk defa izinli pazarlamadan bahsedilir hale geliyor. Daha sonra neler oluyor? Türkiye'de işte 1999-2000'li yılların başlarında benim de bulunduğum bir mobil grup kuruldu ve bu mobil grup Türkiye'de izinli pazarlamanın nasıl yapılması gerektiği konusunda hem insanlara tavsiyeler vermek hem de o tavsiyelerle birlikte nelerin yapılmaması gerektiğini, kırmızı çizgileri belirleyecek bir yapıya doğru gittik. Ancak orada bazı sıkıntılarımız oldu, olmadı değil. Biz bunu tavsiye noktasında gerçekleştirdikten sonra operatörlerin bununla çok da fazla uymadıklarını gördük. Bir süre sonra zaten o organizasyon kendi içinde başka projelerle ilgilendiği için bu noktadan uzaklaştı. Ancak şu anda hepimizin cep telefonlarına SMS'lerin geldiğini biliyoruz. Bunların bir kısmını operatörlerden alınan verilerle yapıldığını, bir kısmının demin sizin de bahsettiğiniz gibi mesela bir şirkette çalışıyor, inşaat şirketinde, oradaki pazarlamayı gerçekleştirirken oluşturduğu veri tabanını sonra aynı kişinin başka bir şirkete geçmesi, başka bir şirkete transfer olmasıyla geçtiğini.
Veya belki de olmadan da satıyor olabilir. Yani ben bunu düşünmeye başladım ciddi ciddi.
O da var. Evet, o da var. Ve bunlarla ilgili ister istemez bir kanun taslağı oluştu. Yani insanların sahip olmadıkları ve iznini vermedikleri.
Kesinlikle.
Türkiye'deki genel yasa şunun üzerine kurulu. Herkes opt-out'tur. Opt-in ve opt-out deriz biz buna. Ne yazık ki Türkçe karşılıkları tam olarak yok. Opt-in dediğimiz şey bir kişi Bir kampanyaya ya da bu tip bir izinli pazarlama alanına öncelikle izin vermek durumundadır. İzin vermeden kimse giremez. Dünyada bazı yerlerde opt-in kullanılır, bazı yerlerde opt-out kullanılır. Opt-out'ta da şu vardır. Veri tabanı zaten herkes izin vermiş gibi davranır. Sonra insanlar çıkmak için yöntem bulmaya çalışırlar. Türkiye'de ise şu anda sistem izin almak zorunluluğunu ortaya koyuyor. Yani siz mutlaka karşı taraftan bu telefon numarasını kullanma, bu SMS'i atma iznini almak zorundasınız. Ancak daha yasa gerçekleşmemiş ve kanun tasarısı durumunda olduğu için, tam netleşmediği için şu anda hala buradaki boşluğu kullanarak şirketler bunu yapmaya devam ediyorlar. Peki buradan nasıl kaçarız? Yani en büyük problemlerimizden birisi tüketici buradan nasıl kurtulacak? E-maillerin altında mutlaka Türkiye'deki bu yine yasanın getirdiği bir örnek olarak söylüyorum. Mutlaka mailler, her mailin ve her gelen mesajın altında o mesajdan ve o kampanyadan ve o kanaldan kurtulmanın yöntemini yazıyor olması gerekiyor. Ancak SMS'ler 160 karakter olduğu için, tırnak içinde söylüyorum. Yani o 160 karakter.
Onlar da yok.
Eskiden tam 160 karakterdi. O yüzden o opt-out bilgisinin yazılmasına izin verilmiyordu. Ancak şu anda çoğumuz akıllı telefonlar kullanıyoruz. Akıllı telefonlarda 160 karakterin çok üzerine çıkan SMS'ler atabilmek mümkün. Dolayısıyla opt-out'un yazılmaması için bir sebep yok. Yani evet, şu anda normal şartlarda yazılması gerekiyor.
Yazmıyorlar.
Mesajda şunun yazılması gerekiyor. İşte böyle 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 bir kampanyamız var, haberiniz olsun. Bu konuyla ilgili daha başka mesaj almak istemiyorsanız şu numaraya,
Bu cep telefonumuza gelen mesaj değil mi? Evet.
aynen öyle, şu numaraya şu bilgiyi attığınız anda sizi bu listeden çıkarıyoruz.
Yani mesaj atmanızı istiyor.
Olması lazım.
Ama niye mesaj atıyorum işte? Mesela o da çok sinir bozucu.
Niye opt-out olmak için bir de mesaj atmak zorunda kalıyorum diyorsunuz.
Neden yani ben neden operatöre para kazandırmak zorundayım?
Ancak yasa yasalaşırsa, daha doğrusu tasarı yasalaşırsa o zaman zaten size ilk mesajı atarken de şunu demek zorunda kalıyor. Ben size bir mesaj atıyorum. Bu kanala girmenizi istiyorum. Bu kanala girmek istiyorsanız evet yazın. Girmek istemiyorsanız bir şey yapmayın. Yapmadığınız zaman zaten bir daha size mesaj atmayacağız.
Onun da bir yolunu bulurlar.
<laughs> İşin böyle bir kısmı var.
Evet.
Şimdi elimize geldi, bir mesaj geldi. Birkaç tane farklı yöntemle bu tip bir durumda şikayet edebilme imkanına sahibiz. Bir kere Türkiye'de Bilişim Teknolojileri Kurumu diye bir kurum var ve bu kurum bu tip konularla ilgili bütün teknolojik problemleri çözmekte yükümlü olan bir grup. Onun içinde de internet masası var. İnternet masası, özellikle TİP dediğimiz internet masası, özellikle e-mail ile gelen durumları çözmekte sorumlu. Ama onun dışında SMS ile gelen sorunları ve şikayetleri de BTK'ya bildirebilme imkanına sahibiz. Bu birincisi. İkincisi, yine kesmedi. Diyelim ki daha başka bir şey yapma ihtiyacı duydunuz. Bu sefer ne yapabilirsiniz?
Savcılıklara bildiri yapabilirsiniz. Savcılıklara şikayette bulunabilirsiniz. Ancak orada tabii şunu da atlamamak gerekiyor. Hani gerçekten hukuk sisteminin çok da yoğun çalıştığı ve çok fazla problemin de olduğu bir sistemde belki de hani hukuktan önce BTK yöntemiyle gitmekte büyük yarar olduğunu düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Bundan da önce aslında özellikle Türkiye'nin en büyük, en fazla abonesi olan mobil operatörü bu konuyla ilgili şikayetleriniz olursa o şikayetleri bildirebilmek için bir hat da açtı. Hattın numarasını ben şu anda hani bu yayına girmeden önce bakayım dedim ama bulamadım. Ama büyük bir ihtimalle call center yani merkezini, çağrı merkezini aradığınız zaman bu numaradan bana benim istemediğim mesajlar geliyor dediğiniz zaman o mesajları atan kişiye bildirimde bulunuyorlar.
Bir dakika, numarayı mı bildirmek zorundayız?
Evet, numarayı bildirmek zorundasınız.
Ama ben mesela en son operatör değiştirdim. Daha doğrusu numaramı değiştirdim ve yeni form doldururken oraya kesinlikle bu tip bildirimleri almak istemediğimi ifade ettim. Bunu çok net biliyorum.
Evet.
Peki bir şey fark etti mi?
Şu noktada fark eder.
Hiçbir şey fark etmedi.
Şu noktada fark eder, şu noktada fark etmez. Size operatörler aracılığıyla gelecek olan pazarlama mesajlarında fark eder. Orada belli noktalarda dururlar. Ancak başka bir yani operatörün üzerinde başka bir abone ya da hiç operatörle alakası olmayan başka bir abone bir yerden sizin telefon numaranıza ulaşmış ve ona mesaj atıyorsa operatör de bunun farkında olmayabilir. Bunu sizin bildirmeniz gerekebilir. SMS sistemi öyle ilginç çalışan bir sistem ki ben alfanümerik olarak size yani bir telefon numarası değil herhangi bir alfanümerik bilgi üzerinden de SMS atabilirim. Yani siz mesajı aldığınız zaman açarsınız, Atif Unaldi yazısı görürsünüz ama rehbere kayıtlı bile değildir Atif Ünaldı'nın telefon numarası ve oraya geri SMS de atamazsınız. Yani bu da yapılabilir şeylerden birisi ve bunu ben Türkiye'deki herhangi bir operatörle konuşarak değil, Güney Afrika'daki bir operatör üzerinden de size yollayabilirim. Dolayısıyla hani işin bu tarafından bakıldığı zaman sizin karşınızdaki tek güvence marka.
Sizi bulmaları da imkansız oluyor o zaman.
Evet. Yani şöyle imkansız tabii ki o mesajın nereden geldiğini geriye dönük inceleme imkanı var. Eğer bir suç unsuru varsa o suç unsuruna karşı tabii ki önlemler alınıyor ve onlara ulaşılabiliyor. Ancak bir işte kampanyadan bahsediliyorsa, bir pazarlama, izinli pazarlama ya da izinsiz pazarlama sistemi söz konusuysa hani onun için bu işlemi yapmaya değmeyeceği için, taşa attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmeyeceği için orada genelde yapılmadığını söyleyebilirim. Dolayısıyla benim önerim bu tip durumlarda birebir markayı yani kimden geldiyse o pazarlama bilgisi, o pazarlama bilgisinin geri geldiği şirkete, operatöre, BTK'ya veya savcılığa bildirmeniz en doğru yöntem gibi görünüyor.
Başka türlü kurtuluşumuz yok.
Başka türlü kurtuluşumuz ne yazık ki şu anki sistemler üzerinde yok. Ama kanun...
Şu yasa teklifi, evet, biraz bu konuyla ilgili konuşalım isterseniz.
Evet.
Tabii sizin için daha önemli şunu konuşalım dediğiniz bir konu yoksa.
Aslında bu konu gördüğüm kadarıyla hani özellikle izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin çok da fazla dikkatini çeken konulardan birisi.
Kesinlikle.
Ben bu konuyu ne zaman konuşacağımı söylesem bu hafta içinde görüştüğüm herkes ah ne güzel oldu bu konuyu mutlaka konuşalım dedi. Konunun içindeki geçen işte bağlantı noktaları ve adreslerle ilgili bilgileri de ben kendi blogumda atifunaldi.com.tr'nin altında hani bir yazı olarak atıyor olacağım ve oradan isterseniz o bilgiye ulaşabilirsiniz. Zaten çok da ilginç bir şey olmuş. Daha doğrusu oldu. Ben de şahidim bu olaya. Bu izinli pazarlama kanununun teklifinin yapılmasının en önemli sebeplerinden birisi Sayın Ulaştırma Bakanı'na gelen bir kol saati reklamından çıktı. Yani ona da izinsiz pazarlama yapıldığı ve onun numarasına ulaşıldığını fark edince yani burada artık sistemin gerçekten ciddi bir probleminin olduğunu fark ediyor ve dolayısıyla bunun üzerine aslında 7.000 liralık bir idari para cezasının alınmasına sebep oluyor. Reklam kurulu tarafından bir ceza kesiliyor şirkete. Bu bir yöntem olabilir. Tabii şu anda e-mailler aracılığıyla şu anda e-ticaret çok ciddi şekilde büyüyor ve bu büyümenin en önemli sebeplerinden birisi e-mailler. Çünkü ne kadar çok e-posta atarsanız tabii bedava artık biraz paralı olmaya başladı açık söylemek gerekirse.
Bir de bedava. Vallahi olsun da atamasınlar bu kadar.
<laughs> Sistem şöyle çalışıyor.
Yani
Genelde bu tip toplu
bir bankadan bir müşteriye, bir banka müşterisine günde 25 kere mesaj gelir mi?
belki evet, yani o başlı başına bir problem.
Yani rezalet yani.
İkinci problem geçen gün
Müşteri olmadığım bankadan da 15 kere geliyor. O da ayrı bir şey.
hatta kullandığınız operatörden gelir, kullanmadığınız operatörden de beni kullan diye mesaj gelir.
Evet, evet.
Geçenlerde bir arkadaşımın başına geldi. O da gazeteci arkadaşlarımızdan birisi. Diyor ki bankayla aramızda zaten ihtilaf var. Üzerine konuştuğumuz bir konu var ve davalık durumdayız.
O konuyla ilgili.
Bana diyor kredi almak ister misiniz diye mesaj atmışlar. Ben de sırf keyif olsun diyor diye döndüm diyor. Hani evet kredi almak isterim diye. Sonra bana geri döndüler, dediler ki ya kredi almanız şu anda mümkün değilmiş. O zaman mesaj niye atıyorsunuz diyor. Şimdi bu işin bu tarafına bakınca da bu tarafta biraz belki uzun gelecek değil de ondan sonraki programda gelecek program için bir isteğimiz var. Ama ondan sonraki programda iş zekası, yani şirketlerin iş zekaları nasıl çalışmalıdır? Bu iş zekası nasıl planlanmalıdır? Ne iş zekası değildir? Mesela bu iş zekası değildir. Size 15 tane mesaj geliyorsa aynı sistem üzerinden, aynı bankadan, banka enerjisini gereksiz bir şekilde fazladan kullanıyor demektir.
Yine benzer bir şey, benim şu anda kullanmadığım bir televizyon platformu bana neredeyse haftada 2 kez falan telefon ediyorlar. Kullanmak ister misiniz diye. Ben de her seferinde açıp telefonu hayır kullanmak istemiyorum diyorum. Ama bunu bir yere yazmıyorlar.
Evet.
Bunu yazmadıkları için de her seferinde yeniden arıyorlar. Onun da altındaki sebepleri daha uzun uzun o konuşacağımız programda anlatırım. Çünkü orada bir call center meselesi ve çağrı merkezlerinin pazarlama ile ilgili yaptıkları pazarlama faaliyetlerinde aynı da veri tabanını farkında olmadan kullanmalarından kaynaklanan bir durum var. Ama bu şirketin tarafından bakıldığı zaman
Ve kişinin bilgilerini de güncellememek gibi bir özür var diyelim.
doğru. Çok çok önemli bir konuya temas ettiniz.
Evet.
Yani o bilgilerin güncellenmemesinden kaynaklı olarak da devamlı.
Hem telefon kaybı, hem zaman kaybı, hem insana, yani en kötüsü bize olan, yani biz tüketicilere olan sinir katsayısının korkunç derecede artırılması, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne geçti eline?
Şimdi ne geçti eline?
Yani
Çok da güzel bir soru aslında. Ne geçti? Kim bu işten nasipleniyor, karlanıyor?
bir tek telefon şirketi.
Şöyle, telefon şirketi kar ediyor. Çünkü arada bir organizasyon, operasyon var ve bu operasyon paraya dönüşüyor. İkincisi, toplamda istatistikler yükseliyor. Yani biz çok telefonla konuşan bir şirket, ülke haline gelmiş oluyoruz ve istatistikler yükseliyor.
Evet.
O yüzden bazı kurumlar da bu işin hani böyle olmaması için ellerinden geleni tam olarak yapmıyorlar gibi geliyor bana.
Evet, çok iyi anlıyorum.
Ama normal şartlarda olması gereken bizim, çünkü bunun gidebileceği noktayla ilgili size bir bilgi vereyim. Şu anda SMS'lerden bahsediyoruz, e-mail'lerden bahsediyoruz ama IVR dediğimiz bir teknoloji var. IVR teknolojisi şunu yapıyor. Siz bir tane kaset dolduruyorsunuz, yani bir ses kaydı alıyorsunuz. O ses kaydının arkasına da bir küçük algoritma yazıyorsunuz. 1'e basarsanız şunu yapın, 2'ye basarsanız şunu yapın. Bunu da aynı anda 5000 kişiye telefon açabiliyorsunuz bu sistem üzerinden. Düşünebiliyor musunuz? Size bir telefon geliyor ve telefondaki kişi, kişi değil bir makine.
Makine.
Anlaşma imkanınız yok. Kapatırsanız yeniden arıyor ve sizden bir işlem yapmanızı istiyor ve devamlı sizi zorluyor. Bunu atıyorum toplantıda olduğunuz bir anda yapıldığını düşünebiliyor musunuz? Ne büyük bir problem. Daha da kötüsünü söyleyeyim. Benim evimde telesekreter sistemi var.
Off.
Evimdeki telesekreteri aramışlar geçen gün. Karşılıklı iki makine konuşuyorlar. <laughs> Ama hani ikisi de çok mantıklı konuşmuyor. Birisi kapatmıyor telefonu. Öbürü de hani basılmadığı için tuşlara devamlı tuşları tekrarlıyor.
Evet.
Ve bu saatlerce gitmiş bir konuşma haline gelmiş.
Çok güzel, harika. Herkese telesekreter tavsiye ediyoruz. Belki bu şekilde vazgeçerler.
Bu noktada
Bitti. Son cümle, evet.
yapılabilecek bir şey daha söyleyeyim. Şu anda onun üzerinde bir çalışma yapılıyor. Twitter üzerinde ciddi bir kitle bu konuda anlaştı. Change.org diye bir site var. Bu site üzerinde bir kampanya yürütülecek ve bu tip izinsiz pazarlama yapılan şirketlerin ifşa edilmesi üzerine bir çalışma yapılmak üzere. Bunun da uzun vadede bilgilerini Atif Ünaldı'nın Twitter'ından alabilirler arkadaşlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Atif Ünaldı'ya.